Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Midas'ın aydınlık versiyonunu alacağız. Hemen başlayalım. Evet, bu klasik savaş bileti yeri girişi. Şimdi hemen ajanlara giriyoruz. Evet, A C yazıyoruz. Neden olmasın? Bu arada şuna birkaç kez tıklayınca şuradan burada sert çıkıyor. Çok sert bir çıkıyor. Ama hmm. Şimdi bir dakika, aydınlık destek kutusu nerede olabilir? Tamam. Ee, ne oldu? Şimdi arkadaşlar on sekiz tane görev yapmanız yetiyor. Yani diğer iki, kalan iki görevler bonus görev gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar size tavsiyem kapşon takımı giyin. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hmm. Neydi ya? Ha. Ben şimdi bak bakacağım ve yani iki tane efsanevi silah bulmaya çalışacağım. Sonra şu aydınlık destek kutusu mudur nedir? Onlardan da bulduğum zaman e, götüreceğim kısmı videoya çekerim. Şu anlık bir durdurmam lazım. Devam edecek. Ha, arkadaşlar bir tane mor silah buldum. Yani işte efsanevi yaptım. Götürüyorum. Ve arkadaşlar ikinci mor ya da efsanevi bir silah bulamadım. O yüzden önünde kaynarda arayacağım. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam kaynarda da bir tane var. Bir dakika. Ee, şu iki silah ben götürebiliyor muyum? Belki bilmiyorum. Ha, okey, onu vermiş. Ben de bunları veriyor zannettim ya. Yok. Şurada aydınlık var. Şurada bir yerde de karanlık olacak. Yani arkadaşlar, eğer iki tane legendary silahımız varsa buraya gelebilirsiniz. Buraya adamın da olmaması lazım. Hı.
Yani ne diyebilirim ki? Bir dakika bir dakika. Hmm, drop açarak da elde edebilirsiniz bu silahları, milahları falan. Fakat böyle bir sıkıntı var. Şeyi bulabilecek misiniz? Götürmeye ve İlerikine Legendary e, çıkıyor diye bir şey de yok. Nasıl yapmışlar bilmiyorum ama. Ay. Yani arkadaşlar ben bir daha videoyu durduracağım. Bir tane daha Legendary silah bulana kadar. O yüzden yine devam edecek. <clears throat> Arkadaşlar farklı bir maça girdim çünkü şeyde yokmuş. Şöyle. Ha, anladınız siz. O yüzden buradan okey yaptım. Neydi onun? Ha, Kaynar'da yokmuş. Tamam, yeni tarzımızı açtık bu durumda. Build'imiz yettiği kadar yapı yapıp ölebiliriz. Ve ben. Şimdi maçtan çık diyelim. Merak ettiğim bir şey var. Arkalığı, yani özel bir arkalığı var mı? Ha, varmış. Şöyle. Az bir şey daha şey işte. Anladınız siz. Hemen. Evet, aydınlığı aldık. Bu da güzel oluyor aslında. Böyle, bu da böyle. Bir şey daha bakacağım. Buna nasıl oluyor? Pek güzel. Hemen kaydet diyelim. Her neyse. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Ya da kıskançlar. <laughs> Ama görüşürüz. Video sanırım bugün yüklenmiş olur. Ve bu video çektiğim görevler geldi. Yani bugün Perşembe. Yani eğer Perşembe günü geldiyse çektiğim günü gelmiştir. Her neyse görüşürüz arkadaşlar. Ama dün ejderha var. Havamdan geçtim. Evet artık havamdan geçmiyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz.